Martıların gözlerinden dinledim. İstanbul'un boğazı yanmış dün gece. Yıldızlar şahitlik etmiş. Güya suçlu benmişim. Oysa can, yemin olsun yanağımdan süzülen denize. Ben bu şehre yüreğimi içirmedim. Göklerden hicran yağdı. İstanbullu bir geceydi. Yere düşen her damlanın, yüreğinde sen var. İsmin, dudaklarımda idamlık bilmeceydi. Yalansa kahrolayım. Sen İstanbul kokardın. Sevda dediğin gülüm bir bursedir dudağımda. Bıçak gibi, yasak gibi, kan gibi. Utanır, intihar eder gülüm. Hayata res çekip ağladığımda, korkak gibi, tutsak gibi, yaşanmamış an gibi. Benler olmuş bülbülüm, sen deli gülsün bağımda, toprak gibi, yaprak gibi, candan özgecan gibi. Kuş uçmaz, kervan geçmez dağında Kah aşkı yağan kar tanesi, kah Leyla tüten rüzgar. Zambak gibi, leylak gibi. Sigaramda duman gibi, sevdiciyim. Sen İstanbul kokar. Dayadım 14'lü İstanbul'un şakayına istediğim gül içmekti gözlerinden bir yudum. Seni sordum gündüzlerce bu şehrin her sokağına. Söylemedi. İnat ettim gece seni uyudum. Ben bir sana, bir bu şehre gül dedim. Ayla toprak şahittir. Şahittir denizle gece. Sensizken İstanbul'da bir kez olsun gülmedim. Yıllar kapımı çaldı, Ellerinde vur emri. Yokluğum var, sen yoktun. Ölüm geldi ölmedim. Ağladım yüreğimde sen, sen de divane İstanbul. Aşkından hatıra dedim, gözyaşıma silmedim. Ben bir sana, bir bu şehre gül dedim. Belki de can, ben bu şehri güller için çok sevdim. Gözlerimden dökülen yaş denizi ıslatıyor. Sevda kilim, hasret nakış, gönül derdi dokuyor. Çatlayası deli yürek, sen sen diye atıyor. Oy gece gözlüm oy, İstanbul seni kokuyor. Serdar Tuncer